Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün yeni bir videoyla karşınızdayım. Biliyorsunuz dün video yaptık. Dedik ki herkes toplansın, hepimiz aynı ittifaka toplanalım dedik ve bugün bunun ilk adımını attık ve Kontikar'la bir e, birleşme gerçekleştirdik. Kontikar da bizim ittifakımıza geldi. Bugün birlikte konuştuk. Doktor, ben e, bir grup oluşturduk ve orada konuştuk ve birleşme kararı aldık. Dediğim gibi yabancı ittifaklarda bu çok var. İyi hesaplar, e, içerik üreticiler veya işte bu oyunu iyi skor atarak oynayıp bunu videolarını yapan kişiler, yani bellidir zaten birkaç kişi. Hep aynı ittifaklarda da toplanıyorlar ve bu şekilde sıralamada iyi yer alıyorlar. Zaten bunların bazılarını ilk on altıdaki ittifaklara bakıp görebilirsiniz. En popüler YouTuber'ları, en iyi hesaplarını falan aynı ittifaklarda olduğunu görebilirsiniz. Biz de Türkler arasında bunu yapalım dedik ve ilk adımını bu şekilde attık. Biliyorsunuz biz ilk başta doktor yardım amaçlı ben oyuna döndükten sonra tekrardan ilk on altı kovalama peşine girmedim fazla. Ve birleşme işinin daha mantıklı olacağını gördüm. Daha sonra Kontikar da bize katıldı şimdi. Ve ben bu durumdan çok mutluyum. Buradan kendisine teşekkür ediyorum. Ee, bizi kırmadı ve geldi. Ee, önemli olan buydu. Birleşmek. Birleşmeden bu işi başaramayız yani kesinlikle. Ve şu an çok daha güçlü olduk. Daha da güçlü olacağız. dört kişi geldiler. Ee, şu an şu son dörtte gördüğünüz kişi dört arkadaş geldi. Yeni haftadan itibaren skora başlayacağız. Ve bu haftadaki önce skorumuzu göreceğiz. Erkek haftasında ne yapacağımızı. Vize haftasına denk geldi. Hepimizin işi gücü var. Kontikar'ın da e, işi yoğun, o da çalışıyormuş. Ve onun da işleri yoğun tabii ki. Hepimiz skorumuzu atacağız ve güzel bir ittifak olma yolunda ilerleyeceğiz. E, doktora yardım ediyoruz bize dediğim gibi. E, liderliği bir süreliğine aldım. Ve bu sürede elimden geldiğini yapacağım. Ondan sonra bir daha doktora devredeceğim. Zaten benim amacım şu an fazla liderlik değil. Sadece kırk tane Türk olarak burada ilk on altıda en yüksek sıralamaya girelim. Ve daha sonra ikinci ittifakımız olan Motra'ya da e, bir kırk kişi daha toplayıp ilk on altıya onları da sokma amacındayız. Şu anda benim kafamdaki plan o. E, dört kişi bu şekilde aldık. Daha da alacağımız kişiler var. Onun haricinde daha iletişime geçeceğim birkaç ittifaktaki arkadaşlar daha var. Onlar daha çok kendilerini biliyorlardır ama onlar için biraz vakit var. Aralık ayını görelim. Black Friday'i atlatalım. Ee, ondan sonra şu Loki falan gelsin. Ee, ben de bir iki kategori dört daha yapayım. Benim de skorum biraz artsın. Ve bakalım sıralamamız ne olacak? Nereye oturacağız? Kimleri altımıza alıyoruz? <coughs> Belli ittifakları altımıza alacağız. Daha da altımıza almak istediğim ittifaklar var. Onları da aldıktan sonra bakalım durumumuz ne olacak? Şu anda fark çok, gördüğünüz gibi bayağı bir çok. Ama bu bizim bu hafta komple salmamızdan kaynaklı oldu. Skor atan arkadaşlar şu an çıktı tabii ki. O yüzden de fark var bayağı. Ama ilk on altıya gireceğiz. Girmesek bile bir şekilde yapacağız ama büyük ihtimalle gireceğiz. Çünkü ittifakımız çok sağlam. Ee, bunu duyurmak istedim ilk öncelikle. Bir an videonun süresi <laughs> akmıyor zannettim. Tamam, akıyormuş. Onun harici bir şeyden daha bahsedeceğim.
Yani böyle bunu duyurmak istedim. Bu yüzden <laughs> video yapmak istedim bugün. Normalde yapmayacaktım. Bugün aslında yoğun bir günüm. Zaten video çok geç gelecek tahminen. Kontikar da bunun hakkında video yapacaktır. Onun da videolarını izleyebilirsiniz. Biliyorsunuz ki o YouTube'da biraz daha aktif bana göre. Benim çok fazla vaktim olmuyor. Yani o zamanı uyduramıyorum. Biraz da işte işin bahanesi ama neyse. Yani bugün düşün, benim seçmeli dersimi koymuşlar akşam vaktinde. Ben spora geliyorum. Sonra eve geliyorum. Saat on bir oluyor. Ondan sonra nasıl video çekeyim de şey yapayım yani. Öyle düşünün. Ee, ama onu da anlıyorum. Onun da iş çok zor. Yani bana göre daha kolay değil. Yazın ben de çalışıyordum ve hiç halim olmuyordu. Ona rağmen güzel yapıyor. Helal olsun. E, düzenli video yapıyor. E, onu da takip etmeyi unutmayın. Buradan söyleyeyim. Bana göre daha aktif yani. Onu söylemiş olayım. Yani hiç tanımayan varsa ki büyük ihtimal tanıyorsunuzdur. Bu şekilde söylemiş olalım. E, Doktor da zamanında biliyorsunuz YouTube kanalı vardı. Onun da videosunu önceki videoda koymuştum kartlar kısmına. E, o da aslında bir düzenli video yapabilir. Onun da hesabı güzel. Güzel de muhabbeti var. Yani bu şekilde üç aslında YouTuber aynı ittifakı toplandık. İyi hesaplar da yine burada ve e, bu şekilde bir bakacağız bu hafta erkek haftasında durumumuzu göreceğiz. Kim ne yapmış, ne etmiş. Ondan sonra diğer haftalar içinde bir plan oluşturacağız. Çünkü benim daha ittifakı çekmek istediğim belli kişiler daha var. E, onları çektikten sonra bizim alt sıralarımız da çok güçlü olacak. Onları da Motra'ya aktaracağız ve Motra da ilk on altıya girecek. Bu plan doğrultusunda gideceğiz. Böyle. Yani <laughs> bugünkü mottomuz aslında otobotlar toplanın olacaktı. Aklıma o geldi bugün. Dedim ki buradan bütün otobotlara sesleniyorum. Hepiniz gelin falan modundaydım bugün. Aynen bu moddayım açıkçası. Sağda solda iki yüz milyon üstü atan kişileri alacağız artık. Çünkü ittifak zaten sağlam yani. Zaten ilk on altıya girecektik de. Daha yükseğe çıkmak için de artık iki yüz kadın haftasında bile iki yüz ve üstü atanları alırsak daha adil olur. Ee, bir anlamı olmuş olur. Öyle. Tamam. Ee, bekliyorum. Yani Discord'dan yazın, yani YouTube yorumlarımıza yazın, işte Instagram'dan yazın, her türlü ulaşabilirsiniz bize. Gelin. Ben sizi bulacağım en kötü. Dormammu'da denk geleceğim. Artık herkese böyle yazıyorum. Kaç milyon skor atıyorsun, gelir misin falan diye. Gelin yani. Orada burada takılmayın. Yani iyi hesabınız varsa gelin burada en iyi yerde en iyisi olma yolunda gidelim. Ee, dediğim gibi burası Şampiyonlar Ligi. Burada coşalım. Tamam. Daha fazla uzatmayayım. Aslında biraz daha videonun kurgusunu kafamda yapmıştım ama bence bu kadar yeter. Ee, bu haberi vermiş olalım. Böyle bir birleşme oldu. Bu durumdan çok mutluyum ve daha da iyi noktalara geleceğini düşünüyorum. Ve bundan bahsetmem lazım.
Evet, takımımız, e, oyun yöneticilerimiz güzel bir içerik yayınlamış. Bu yılı iyi geçirdiğimizden bahsediyorlar. iki bin yirmi üçte dedikleri bütün yenilikleri yaptıklarından bahsediyorlar bu metinde. Bugün biraz bakma fırsatım oldu. Ve gelecek sene içinde tabii ki planları olduğunu söylüyorlar. Ve bunlar çok güzel planlar arkadaşlar. Bunlardan bir tanesi kesinlikle yeni bir epik görev geliyor. Ee, yeni bir epik görev gelecek. Bu çok çok iyi bir haber. Epik görevler bizi şey yapıyor, oyuna bağlıyor. Benim tahminim kategori dört olacağı yönünde. Doğal kategori dörtlerin gelmesinin haberi bu büyük ihtimalle. Ve bu şekilde doğal kat-, yani kategori dörtlerin sayısı da arttığı için kolaylaştıracaklar. Bunlar için de ekstra ödüller ekleyeceklerini söylüyorlar bu metinlerde. Bunun da haberini vermişler yavaştan ve yeni bir başman daha geleceğinden bahsediyorlar burada. Yeni bir başman gelecekmiş. Bunun da haberini burada vermiş oldular. Bakalım kim olacak bu? Oyunda olan bir karakter olabilir. Yani bu artık biliyorsunuz Ultron oyundaydı ve Infinity Ultron şeklinde başman yaptılar. Belki Loki olur. Kim bilir yani <laughs> falan diyormuşum ama Loki daha erken gelecek. Bunlar yeni yıl planları. iki bin yirmi dörtte gelecek şeyler. Büyük ihtimalle öyle yani. Onun haricinde oyunda eksiklikli olan başka yenilikler de yapacaklar. Mesela, e, bu yıl günlük görevlerin yenilenmesini görürsek şaşırmayalım bence. Veya Başman'da yenilikler olursa çok şaşırmayalım. Bunlara yenilikler gelecek gibi geliyor. Yani Shadowland tokenlerine bir dükkan geldiyse, Shadowland dükkanı geldiyse artık bunların da vakti gelmiştir. Çünkü her zaman oyuncular, yani oyuncular tarafından söylenen belli başlı istekler var. İşte günlük görevler yenilensin, aylık giriş, e, ödülleri yenilensin falan. Bunları yavaştan yenilemeye gelebilir çünkü artık kategori dörtler geldi, maddeler değişti, oyunun komple şeyi değişti. Bu şekilde şeyler gelebilir ve, e, bunu zaten görmüşsünüzdür. Oyuna girince size bildirim olarak geliyor ve bir tane oyun duyurusu veriyor size. Bu da güzel olmuş. Oyun cömert yani artık biraz daha cömert eskisine göre. Çünkü normal bu. E, kategori dört var yani artık kategori iki yapıyorsunuz, üç yapıyorsunuz, bir de dört yapıyorsunuz. İşte çok fazla şey var, yenilik var. iki bin yirmi dörtte güzel geçireceğiz yani. Epik görevimiz gelecek, başmanlarımız gelecek. Yine boş kalmayacağız. Tabii film açısından biraz kısır bir sene olacak. Bir tek Deadpool üç gelecek. Ee, o güzel olacak tabii ki. iki bin yirmi dördü büyük ihtimalle full çizgi roman şeklinde geçirecekler. Diziler olacak gerçi. Dizilerin de güncellemesi gelecek. Ee, ama film açısından biraz şey olacak. Evet. Ee, Başman'da hep belli başmanları kesmemiz gerektiğinden, e, yani kesmemiz gerektiğinin farkında olduklarını söylüyorlar burada. Onun için de bir yenilik yapacaklarını söylüyorlar. Yani mesela biz şu anda normal başman kesemiyoruz. Bunun için bir, e, şey olabilir yani. E, düzeltme veya işte düzenleme olacak gibi bir durum var. Böyle bir şey paylaşmışlar ve hoşuma gitti açıkçası. Oyun, e, bunları bize aktarıyor. Bu açıdan seviyorum. Netmarble'ı şu anda seviyoruz yani. E, biraz da oyuncuları dinleme kısmında iyiler. Her zaman işte şu karakteri şuna şuna rework gelsin dediler ve o karakter rework, rework üstüne rework gelmeye başladı. Bu açıdan güzel iş yani yapıyorlar.
Yakında doğal kategori üçlere de e, kostüm görürüz büyük ihtimalle. Fatih Kang'e, Mephisto'ya, Null'a, Sentry'e falan. Sentry'e zaten büyük ihtimalle Void'ti galiba. Void kostüm falan gelirse üf yani. Böyle. Loki'ye gelecek bu arada, haberiniz olsun. Biz de zaten şu hesapta artık neyi bekliyoruz? Skorcu adamda üç tane karakter olacak. Jean Grey, Magneto, Luna Snow. Bunları yaptık. Cable biraz lüks bizde. Onun haricinde ben bu hesaba bir de Loki yaptıktan sonra bir tane de evrensel kahraman falan yaptım mı bu hesap mükemmel. Sonra bir tane dövüşçü kötü yaptık mı zaten başka eksiğimiz kalmıyor gibi bir şey olacak. Ee, yani bu hesabı toparlıyoruz dediğim gibi. Sadece keşke başladığımda bir iki tane kategori dört olsaydı fena olmazdı. Daha hızlı ilerlerdik ama artık olduğu kadar. Neyse artık böyle. Black Friday geliyor. Ona yavaştan artık hazırlık yapıyoruz. Burada neredeyse yirmi bin oldu. yirmi beş olacak. otuza yakın belki bir ihtimal. otuza yakın olmaz da yirmi beşin üstünde olur. yirmi altı yirmi yedi civarı belki kristalimiz olur gibi geliyor. Böyleydi. Haberleri verdik. Oyunun haberlerini verdik. Oyunun bu e, metni güzeldi. Güzel bir metin hazırlamışlar ve güzel bir bilgilendirme olmuş bizim için. Bunun da bilgisini vermiş olduk. E, hepinizin desteğini bekliyorum. Bütün Türk oyuncuları bir çatı altında toplama planımızın güzel bir şekilde işlediğini düşünüyorum ve bu şekilde de gidecektir diye tahmin ediyorum. Çünkü biz artık şunu istemiyorum. Hani şöyle gelsin, burada sıralamaya girsin. Şöyle bir aşağılara doğru gidelim bakalım nerede falan. Yok. Böyle gelecek, şöyle bir bakacak. Ha, beşinci sırada diyecek bizim ittifakımız. Türk oyuncu bunca, bununla gururlanacak. Yani koskoca seksen milyonuz. seksen milyonumuz da bu oyunu oynuyor demeyeceğim tabii ki. Çoğu kişi bu oyunu oynuyordur. kırk tane sağlam adam bulmak zor bir şey değil. Bunu başaracağız. En kısa sürede bunu başaracağımızı düşünüyorum. Bunu başardıktan sonra da güzel bir şekilde yolumuza devam edeceğiz. kırk buraya dolduracağız. kırk Moto'ya, kırk bir alttaki ittifaka, bir başka ittifaka birleşe birleşe en iyisi olma yolunda ilerleyeceğiz diyorum ve videoyu bu şekilde sonlandırıyorum. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere ve bay bay.